The piç. Ya bir siktir git ya. Amına kodumun piçi.
Vur kanka.
Tamam ölecek o ölecek. Busla beni.
Boostlayayım. Olsayla boostlayabilirim. Hadi, hadi vur.
Hadi. Zaten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Survival Games videosuyla karşınızdayız ve yanımda Vlad var. Hoş geldin kanki.
Hoş buldum kanka.
Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Survival Games oynuyoruz. Ee, Vlad, Vlad'ın kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar tabii ki challenge yok. Sadece dümdüz oynayacağım. Vallahi video yok. Yani video çıkarmaya çalışacağız. Ve bugün de
Kanka ben ortaya koşuyorum direkt.
kanka bir şey alamadım. Sadece çakmak aldım. Allah kahretsin. Ba- bana targetlanma, bana targetlanma.
Ee, bir dakika. Oğlum P V P direkt başlıyor mu? Oha. Bir dakika kaç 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 kaç.
Ölmedim de bana, ölmedim de.
Kaç kaç kaç. Yemek buldum ya, en azından o bana işe yarar. Buluşuruz bir yerde, koordinat falan filan buluşuruz, merak etme.
Bir dakika, adam gördüm ama hayır. Ya, yaktı beni ya şerefsiz.
Yaktı mı? Ölme ha, dikkat et.
Tamam ölmedim, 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 ölmedim. Oh. Allah'tan ölmedim bu arada. Tren, trene doğru gideyim de hemen. Arkadaşlar bu arada Blocks M C sunucusunda oynuyoruz. Normalde yani baş farklı bir sunucularda falan oynamayı planlıyordum ben ama doğru düzgün Survival Games sunucusu yok ve bildiğiniz üzere ben de P C oyuncusu yok.
Bu arada bir de kanka şey, buradaki sandıklar end sandığı ya, biraz farklıymış burası.
Aa, evet, asıl sıkıntı da orada arkadaşlar. Tabii ki de buradakiler maalesef ki end sandı. Altın şeyi aldım, altın kılıcı. Tamam. Hayır.
Aslında Blocks M C hakkında şunu söyleyebilirim. Adamlar hani uğraşıyor bu kadar, bari görünüm falan yapsınlar ya bloklara bazı.
Hayır, e, Blocks M C güzel bir sunucu arkadaşlar burada, yani kesinlikle kötüleme falan yok. Ama yani şu sunucunun M C S C gibi niye yapamıyorsunuz yani şu sunucuyu M C S C gibi yapın abi ya.
Yok, kötülemiyorum, benim fikrim bu yani.
Yani gerçekten birazcık özlem alak ya. Özlem alalım. Demoya sızır bir defa. Arkadaşlar bugün e, kendi texture pack'im hakkında konuşacağım. Texture pack'im arkadaşlar bitmek üzere. Yani az bir blok editlemeler falan kaldı. Onları da yapınca zaten texture pack'imi size sunacağımdır. Yani e, bundan galiba birkaç ay önce çektiğim texture pack videosunu zaten herkes istiyordu texture pack. Bir de onda ben Bedwars'te Skywars demiştim. Survival Games dememiştim ama son zamanlarda Survival Games yükselişe geçti. Ve ben de aslında Bedwars'çı değilim arkadaşlar. Gerçekten yani sadece videolarımda ve yayınlarda Bedwars oynuyordum. Yani normalde Survival Games'çiyim ben. Ben so S G C'yim aga.
Kanka birisi beni kovalıyor işsiz gibi. Full beni kovalıyor.
İsmi ne? Yani seni öldürürse zaten intikamını alırım.
Adını bilmiyorum. Yok, beni, beni kovalıyor sadece şu an. Ben de kaçıyorum, bu kadar.
Canın kaç?
Benim canım şu an, <laughs> canım iyi ya, sıkıntı yok canımda.
E, o zaman da kılıcın var mı peki kılıcın?
Hala işsiz gibi beni takip ediyor. Kılıcım mı?
Hı hı, kılıç vur, vuracak bir şeyin falan.
Ya şu anlık yok ama.
Aa kanka gördüm seni, gördüm seni, geliyorum. Dur.
Gel. Olta atıyorum ona şu an.
Arkaya doğru gel, arkaya doğru gel. Gel buradayım. Gelsin o.
Vur kanka vur. Vur kanka.
Tamam ölecek o, ölecek. Busla beni.
Buslayayım. Oltayla buslayabilirim. Hadi, hadi vur.
Hadi. İşte bu G G.
Ay, yes, yes.
Yes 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 G G. Kanka al şunu, al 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 al. Oh, bunların hepsini sen hak ediyorsun.
Senin inadına onun zırhını giyeceğim ya.
<laughs>
Aa.
Za za. Ne oldu lan? He? Tek başına kovalamak kolay. Vuracak bir şeyin yok mu senin?
Tamam baltam var, balta iş görür.
Ha.
Ama çok iyiydi ya.
Ay çok iyiydi bu arada. M C S canımsadı. Vay ay. Heyecanlandım.
Güzel, bir de güzel busladım ama sen oltada hasar vermiyor ya. Daha iyi oluyor.
Aynen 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 çok güzeldi. Hasar verseydi zaten ben direkt orada ölmüştüm zaten. Yani çok fazla canım yok. Gel kanka, burada zincir zırh var. Hatta gel de ben sana atayım direkt.
Kanka ben burada kılıç mılıç buldum, bir dakika geleceğim.
Yukarıda mısın?
Ay artık daha, daha iyi vurabilirim de uzakta adam gördüm.
Neredesin? Neredesin? Yukarıda mısın?
Aha. Ha, şu an ileride birisi geliyor buraya.
Ha buradayım buradayım. Bak buradayım. Al şunu. Al şunu. Ha bırak.
Hatta sırf beni almak için oltasını atıyor.
Aa bunu bunu e, bunu öldürmemiz aşırı zor olabilir.
O ikisi takım herhalde kanka.
Kanka dur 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 bak şurada şey attım. Zincir şeyler attım. Bunları al. Adam nerede?
Gelsin gelsin sıkıyorum. Öldüm ben.
Bloket.
Hadi alırsın.
Hayır ya. Neyse arkadaşlar, ikinci parttan ya hayır ya.
Aga be. Olsun, sıkıntı yok kanka. Denedik. Bir daha bir daha dene bir daha dene.
Adam aynen aynen bir daha arkadaşlar, bir daha. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Evet Vlad gene yan yanayız. Bak bana.
Aha gördüm. Kanka ben hızlıca önümdeki sandığa yöneleceğim.
Ben de ortaya gideceğim.
Hatta yanımdaki adama vuracağım o alamasın diye. Gel gel gel, paket olacağım.
Kanka arkaya doğru gel.
Kaçıyorum ben.
Neredesin neredesin? Arkandayım arkandayım.
Gel, gel, gel.
Bana targetlanıyor. Bana targetlanıyor ya.
Bana da bir tane arkamdan biri geliyor ama.
Geldim aga. Senin arkandayım. Senin arkandayım da ben.
Ha iyi iyi iyi, iyi ölmemişsin iyi. Ben de öldü öleceğim sandım ya.
Amına koydum işte böyle. İşte böyle amına koyayım. Adamı aldım az önce.
Öldürdün mü onu?
Evet bir tane sana targetlananı öldürdüm. Neredesin sen?
Ha, çok, çok iyi. Ben şu an e, sandık mandık lootluyorum.
Oy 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 kanka ne buldum ne buldum ne buldum ne buldum biliyor musun? Onu satayım. Oha. Yok yok. Elmas kılıçtan daha iyi bir şey. Demir setim neredeyse. Oyun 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 direkt şey oldu. Direkt arkadaşlar elmas set. Aha. Bir dakika, demir set.
Bu arada bir kanalizasyon buldum da.
Oy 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 kanka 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 kanka. Kanka oy. Birisi bana kıynak attı. Sen aşağıda mısın? Aşağıda bir yerde misin?
Aha, aşağıda aşağıda. O oranın aşağısındayım.
Dur geliyorum. Geliyorum kanka.
Kanka, kanka
Geliyorum bak geliyorum. Ee, bana bana vurma. Tamam mı? Bana vurma lütfen. Allah taş kılıcı attım.
yo, yo, ortadayım.
Neredesin?
Bak kılıçlar yere düşmüş oğlum. Bana geldi.
Ortada mı? O...
Oğlum ben sen sen zannettim bunu ya.
Ah be, öldün mü?
Yok ölmedim. Daha değil.
Neredesin? Ölme ne olur ölme. Vladka evet yazdı. Of ya.
White. Sana kanka e, bir dakika.
Arkadaşlar Vlad öldü. Harika. Yani Vlad öldü. Gerçekten intikamını almam lazım Vlad'ın. İntikam için.
Kanka sana
Gönder, e, gö- e, gönderebilirsin aslında. Ha, sponsor var.
Lan oyuna çıktım yanlışlıkla.
Allah kahretsin. Evet.
Kanka bu anlayamadım ben bu sonucu ya.
Yani gerçekten sunucu <laughs> güzel bir sunucu arkadaşlar. Yani hiçbir lag,
Ya sor- Yani bak sorunu yok güzel.
lag sorunu yok.
Ama öğrenmem lazım yani.
Sıfır ama evet, Survival Games çünkü uzun zamandır oynamıyor galiba Vlad. Ben yaklaşık yani beş aydır oynuyorum.
Ben Survival Games'ci değilim yani. Ben e, güzel aslında heyecanlı ama işte Bedwars, Skywars gibi değil.
Böyle eğleniyorsun işte böyle adam öldürünce. Arkadan niye çay kahve şey geldi kanka sesi?
Kahve mi?
He, çay kahve gibi bir şey ses geldi de.
Ha.
Yani baskın mı yedin? Baskın mı yedin az önce?
Ee, e, biri, biri seslendi de.
Kanka düşünsene o finalde kalıyorum direkt yani e, deathmatch'te kalıyorum, adamları tık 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 diye kesiyorum hepsini. Güzel ya. Vallahi var ya. M C S G. Aha olta çıktı çok güzel. Tamam. Tamam ya benim için. Elim uyuştu sadece ya. Bir de bir tane kaskım olsa var ya. Kanka adam var mı yakınlarda? Alo.
Heh. Ben kanka mi?
Aa, doğru. Anasını satayım. F üç A yaparım ben de o zaman. F üç A. <laughs> E, Kanka F üç A şey var ya e, eskiden Survival Games'te vardı.
Efe mı? Hile mi yapıyor?
F üç A yaparlardı, adam bulurlardı. Oyun hızlı bitsin diye. Ben de F üç A yapacağım.
Ha.
Çok güzel lan. Allah var ya. Oha. Az önce bak kanka az önce kendimi boostladım. Nasıl yaptım bilmiyorum.
Demir kılıç yapabilirim. Hemen yani crafting'in oraya gidersem demir kılıç yapabilirim. Ah elim. Evet. Bir kişi daha ölürse deathmatch başlıyor.
Ya bir git. Şu an olmaz.
Ne oldu gene baskın mı?
Şu an veremem.
Hala baskın mı yiyorsun?
Abicim. Abicim şu an veremem, tamam.
Kanka hala baskın mı yiyorsun? Hı?
Ya bir kere daha baskın yedim ya.
<laughs> İki defa üst üste baskın. Oyunda baskın yemek çok sinir bozucu be. Adam var. Ananı.